Evet sevgili İzmirsporlular, bir pazar gününde daha birlikteyiz. İzmirspor'umuzun karşısında Sarayköy Spor var. Takım kadromuzu veriyorum. bir Cemal, iki Çetin, üç Efe Kural, dört Emrullah, beş Serdal, altı Enes İlhan Yüksel, yedi Kadir Burak Akçay, sekiz Ali Demir, dokuz Kemal Zencirkıran, on Enes Yıldırım, on bir Fatih. Sarayköyspor bir Engin, iki Mestan, üç Hakan, dört Kaan, on beş Mehmet Dağlar, on altı Kıvanç Turunç, dokuz Mehmet Filiz, yedi Oğuz Kaan, yirmi üç Özgür Kulaoğlu, on Kerem Güven, on bir Ahmet Faruk Alataş. İlk on bir ile çıkıyor Sarayköy. Teknik direktörleri Oktay Demirayak. Bu hafta takımımızda e, eksiklerimiz var. Geçen haftadan Ahmet Kıdır'ın kırmızı kartı ve Eyüp'ün hafta içindeki sakatlığından dolayı kadromuzda Enes çıkıyor ve Büyük Enes de on numaralı formayı giydi. Bizim de gol ayağımız Kemal Zencirkıran, şu ana kadar yedi golü var. Orhun. Burak izin vermedi. Çetin çarptırarak taça atıyor. Hemen orada biti veriyor. Hatalı pas Enes. Enes'ten Fatih'e. Fatih bıraktı. Efe. Efe şimdi geçti. Tehlikeli bir pozisyon. Ortayı kesti. Boşta kalan top. Kemal'den Ali'ye. Ali'nin vuruşu istediği gibi değil. Dakikalar on. Burak yaklaştı ama kullanmadık. Şimdi kullandık. Uzun top. Kemal golünü atıyor. Kemal golünü atıyor. bir sıfır. Dakikalar on biri gösterirken yine Kemal bir anda boşta kaldı. Yükseldi ve vurdu kafasına. Yine mükemmel bir gol. Boş geçmiyor. sekizinci golünü atıyor. Bu sezon Kemal Zencirkıran.
Adeta taraftarın sevdalı futbolcusu Kemal Zincirkıran. Artık hepimiz ondan e, gol ve goller bekliyoruz. Burak'ın biraz üstünden top taça çıkıyor. Taç Sarayköy'ün. Yanımızda yine İzmirspor'un medarı iftiharlarından Tufan Apaydın var. Bu haftaki yine yorumcumuz. Hoş geldin Tufan.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şu dakikaya kadar değerlendirmenizi duyabilir miyiz?
Evet. Abi İzmirspor e, tabii rakibi karşısında güçlü. Her zaman favori. Golü de buldu. E, yine Kemal'imizin attığı golle. Formda Kemal. Gollere devam ediyor.
Evet.
<coughs> Maşallah diyelim.
Maşallah maşallah.
E, oyunun seyri bizden yana. Yani rakibin çok büyük bir tehlikesini göremedik. E, zaten gücü de belli bence. Bizim bu bu maçı daha önceki maçta dediğimiz gibi üçe, dörde, beşe gidebileceğini de bile düşünüyorum yani. İnşallah da öyle olur.
Evet, Kemal açılışı yaptı. İnşallah devamı gelir.
Evet. Çok iyi atak. İyi sıyrıldı. Ama tercihini uzak köşeye yapabilirdi.
Yakın köşeye vurdu ve hafif vurdu.
Evet.
Zayıf vurdu. Şimdi kaptı topu Enes. Yanında Kemal. Kemal'in şutu sert ve gol!
Ve müthiş bir gol.
Ve gol ve gol ve gol ve gol! Kemal!
Müthiş, müthiş.
<laughs>
Yani bu bu golü Süper Lig'de bile <laughs> yani zor üst düzey oyunculardan görüyoruz. Sol ayakla
Harika bir gol Kemal'den. Enes'in pası. Allah nazarlardan saklasın.
sol ayakla üst dışla uzak köşeye müthiş bir müthiş bir gol attı.
Harika bir gol daha izledik Kemal'den. Dokuzuncu gol oldu.
Allah'tan Kemal'imize zeval vermesin diyoruz.
Amin.
<laughs>
<laughs> Ali. Ali önde pozisyon buldu. Şut!
Evet.
Top out'a çıkıyor. Yine sert bir şut. Yaklaşık olarak otuz otuz beş metreden
Zaten toplara çok iyi vuran bir oyuncu. Yine vuruşunu yaptı ama golünü ne zaman göreceğiz çok merak ediyorum.
bekliyoruz artık.
Bekliyoruz. Yaptığı vuruşların hepsi iyi.
O da uzaktan vurma, uzaktan bir gol istiyor.
Tabii.
Kaleyi gördüğü yerden vuruyor.
Hepimiz onu bekliyoruz herhalde.
İlk yarının son düdüğü geliyor sayın seyirciler. İkinci yarıda buluşmak üzere.
Evet, ikinci yarıya başladık sayın seyirciler. Hemen bir atakla geldik. Kornere attılar. Doğru. Araya girdiler. Şimdi hızlı bir atak Sarayköy'den. Ahmet Faruk karşısında Serdal. Pas verici arkadaşını arıyor. Pozisyon arıyor kendine. Şutu gol oluyor sayın seyirciler. Dakikalar altmış beşi gösterirken Sarayköy golünü buluyor. iki bir oluyor.
İlk yarıda söylediğim gibi en etkili oyuncusu, oyuncusu golü attı.
Ahmet Faruk Alataş.
Evet.
O da üçüncü golünü buldu bu sene.
Geri oldukları için yüklendiler. Biraz sinyaller vermişti aslında ama.
Evet. Çok da açık vermediler geride.
Evet.
Şimdi topu aldık, gidiyoruz Fatih'le. Fatih'in ortası. Arkadan Enes. Kemal'e geldi top. Kemal vursa gol olur. Vur!
Allah!
Olmuyor sayın seyirciler. Engin'in elinde kaldı top. Çok net bir pozisyon yakaladık.
Çok çok çok.
Şunu kaleci Engin Duru kullanıyor. Bu arada da oyuncu değişikliği. Fatih Kaya çıktı. Şimdi Enes'in önünde kaldı. Enes'in penaltı atışı ve penaltı kazanıyoruz sayın seyirciler.
Penaltı, penaltı.
Dakika seksen yedi.
Doğru. Çok doğru bir karar.
Bir de kart çıkıyor. Mestan'a.
Çok doğru bir karar.
Mestan değil. Pardon.
Penaltı.
yirmi numaralı Hakan Tekin'e bir de sarı kart çıkıyor. Karşılaşmayı bu dakikalarda bitirebiliriz bu golle.
Evet. İnşallah golü buluruz. Ve biz de rahat bir nefes alırız.
Evet. Topun başında Murat Efe Kural. Haydi gol olsun. Şut ve gol.
Ve gol. Bravo. Bravo.
üç biri yakalıyoruz Efe'yle. üç biri yakalıyoruz. Karşılaşmayı da sadece son düdüğü bekliyoruz artık. Bodrum Belediye de Kumluca karşısında bir biri yakaladı. Öndeyiz sayın seyirciler. Saha ve seyirci avantajımız Yeşilyurt ilçe stadında. Şimdi Enes'e yapılan harekete faul diye değerlendirdi hakem. Aradan geçmek isterken durdurdular. Topun başına Ali geldi. Kaleye de vurabilir.
Çok çok tehlikeli bir vuruş yapabilir.
Rüzgarın durduğu anlar.
Dört olabilir.
Ali'nin şutu.
Aa.
Az farklı yine yukarıda.
Yine olmadı. Yine olmadı.
Son düdüğü bekliyoruz artık. Hakemden ve son düdük geliyor sayın seyirciler.
Evet.
Evimizde üç bir kazanıyoruz Sarayköy'de. beşte beş yapıyoruz. Evimizde kaybetmiyoruz.
Kazanmaya alıştık.
Seriyi de tutturduk.
Evet.
Gidiyoruz. Bu arada Çin'e karşılaşmasından hala gol sesi çıkmadı. Taraftar takımını çağırıyor.
Evet.
Genel olarak maçla ilgili yorumunu alabilir miyim?
Genel olarak e, tabii ki kalite farkı vardı. Zaten favoriydik. E, maça da iyi başladık. Golleri ilk yarıda bulmamız bizim için zaten oyunu bir, bir anlamda bitirmişti. Ama ikinci yarı tabii e, geri dolmanın vermiş olduğu psikoloji, psikolojiyle rakip e, üzerimize geldi. Tehlikeli pozisyonlar buldu. Bir on beş dakika bocaladık. Golü de buldular. Dedik aman ne oluyor? Ama daha sonra tekrar oyun ağırlığımızı koyduk ve maçı kazandık. Maçın hakkı bizimdi. E, taraftarımıza armağan olsun inşallah.
Teşekkür ederiz. Tufan Apaydın'a değerli yorumlarından dolayı. Şampiyonluk yolundayız sayın seyirciler. İnandık, camia olarak inandık. İnşallah bu sene son diyoruz. Bu sene son olacak.